Merhaba arkadaşlar. En son dersimizde ilk çağ uygarlıklarından olan İran uygarlıklarından bahsedip dersimizi sonlandırmıştık. Bu ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu kez Doğu Akdeniz uygarlıklarına bakacağız. Doğu Akdeniz uygarlıkları iki uygarlıktan oluşuyor. Birincisi Fenikeliler, diğeri ise İbranilerdir. Şimdi Fenikelilere bakacak olursak Fenikeliler Sami ırkına mensup bir uygarlıktır, bir topluluktur. İlk çağın ilk denizci topluluğu Fenikelilerdir. Asurlular ve Mısırlılardan aldıkları yazıyı geliştirmişler ve 22 harften oluşan bir alfabe bulmuşlardır Fenike uygarlığı diyoruz ve İbraniler uygarlığına bakacağız. İbranilerin merkezi Kudüs'tür. Kudüs biliyorsunuz gençler tarih açısından önemli bir mekandır. Niçin önemli bir mekandır? Çünkü 3 tane semavi dinimiz olan İslamiyet, Yahudilik ve Hristiyanlık için önemlidir ve kutsal kabul edilmektedir. Bu yüzden Kudüs önemli bir mekandır. Tarihte ilk tek tanrılı dine inanan topluluk yine İbranilerdir. Dinleri Museviliktir. Kutsal kitapları Tevrat'tır. Bu uygarlığa ait en önemli eser Süleyman Mabedi'dir diyoruz. Ve İbranileri de geride bırakıyoruz. Geçiyoruz bir diğer uygarlıklara, Ege uygarlığına bakacağız. Ege uygarlığı Girit yani Minos uygarlığı ve Miken Aka uygarlığı olmak üzere iki uygarlıktan oluşuyor. Girit uygarlığı Ege medeniyetlerinin temelini oluşturmaktadır. Mimaride çok gelişmişlerdir. Çok katlı saraylar yapmışlardır. Bunun en önemli örneği, en güzel örneği Knossos Sarayı'dır. Knossos Sarayı Girit uygarlığına ait önemli bir saraydır. Önemli bir sanat eseridir diyoruz. Ve Miken uygarlığına bakacak olursak, Miken uygarlığı ise savaşçı bir toplumdur. Mora Yarımadası, Girit ve Kıbrıs'ı işgal etmişlerdir. Boğazların hakimiyeti için Truvalılarla yaptıkları savaşları meşhurdur. Miken uygarlığının diyoruz. Ve Yunan uygarlığına bakıyoruz. Yunan, Dor uygarlığına bakıyoruz. Yunanlar şehir devletlerine polis adını vermişlerdir ve şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Onun dışında sınıf mücadelesine bağlı olarak kanunlar yapmışlardır. Drakon, Solon ve Klistenes yasaları en önemli olan yasalardır. Drakon genellikle soylular lehine olan yasalardır. Solon yasaları ise daha çok sınıflar arası çatışmaları önleyen yasalardır. Klistenes ise sınıflar arasındaki farklılıkları önleme ve son verme amacıyla oluşturulmuş yasalardır diyoruz.
Yunanlarla ilgili şöyle bir husus var. Tarihte ilk demokratik yöntemler Yunanlıların Perslerle yaptıkları Maraton Muharebesi'nde kazanmışlardır Yunanlılar. Maraton Ovası'ndan Atina'ya yani 42 kilometrelik mesafeyi koşarak gelip zaferi haber veren Yunanlı gencin anısına her yıl olimpiyatlar düzenlenmektedir ve olimpiyat koşusu ne kadardır? 42 kilometredir diyoruz. Ve böylelikle Yunan uygarlığının da sonuna geliyoruz. Ve geçiyoruz bir diğer uygarlığımız olan İskender İmparatorluğu ve Helen uygarlığına bakalım. Aristo'nun öğrencisidir İskender. Makedonyalı İskender İonya şehir devletlerini kurtarmak için ne yapıyor? Milattan önce 334 yılında Doğu yani Asya seferine çıkarak Anadolu'yu, Suriye'yi, İran'ı, Mısır'ı, Mezopotamya'yı ve Hindistan'ı ne yapıyor? Fethediyor. Buraları fethettikten sonra nereye yöneliyor? Çin'e yöneliyor. Fakat Çin'e yöneldiğinde Saka Türklerine yeniliyor. Yenilerek mecburen Asya seferini bitirmek zorunda kalıyor. Daha sonra Doğu ve Batı kültürünün harmanlanmasıyla Helenizm uygarlığının doğmasına sebep oluyor İskender İmparatorluğu. Onun dışında İskender İmparatorluğu ile bahsetmemiz gerekenlere bakacak olursak, İskender'in ölümünden sonra ülke Makedonya, Asya ve Mısır krallıkları olmak üzere üçe ayrılıyor. Anadolu'da ise yeni krallıklar ortaya çıkıyor. Bu krallıklar hangileridir? Britanya Krallığı'dır, Bergama Krallığı'dır, Kapadokya Krallığı ve Pontus Krallığı'dır diyoruz. İskender öldüğünde 32 yaşındaydı sevgili arkadaşlar. İskender ölünce şöyle 3 tane istekte bulunmuştu. Birinci isteği tabutumu en iyi doktorlar taşısın demişti. Yani bu cümleyi, bu isteği niye söylemiş İskender? Yani böyle bir şey, tıp ne kadar ilerlerse ilerlesin ölüme çare bulamadığını anlatmak amacıyla. İkinci isteği ise servetimi sokaklara saçın demiş. Üçüncü isteği ise ben ölünce bir elimi tabutta sallandırın. Sallandırın ki İskender gibi güçlü bir imparatorun ölünce elinin boş gittiğini herkesin görmesi açısından böyle üç tane istekte bulunmuş İskender diyoruz. Ve İskender İmparatorluğu'nu geride bırakıp Roma uygarlığına geçiyoruz. Milattan önce 753'te Roma şehrinin kurucusu aynı zamanda ilk kralı kimdir? Romulus'tur. Romulus zaten Roma uygarlığı da adını buradan almaktadır diyoruz.
Onun dışında Roma uygarlığı krallık, cumhuriyet ve imparatorluk şeklinde yönetilmiştir. Roma halkı krallık döneminde değişik hukuki kurallara sahip sınıflardan oluşmaktaydı. Bu sınıflar patriciler, plebler ve kölelerdi. Patrici dediğimiz sınıf yönetici sınıf, soylu sınıftı. Plebler dediğimiz sınıf ise siyasi haklardan yoksun, üretici olan sınıftı. Köleler ise hiçbir hakka sahip olmayan sınıftı diyoruz. Şimdi daha sonra patriciler ve plebler arasında mücadele, yani çatışmalar çıkıyor ve Roma'dan 12 levha kanunlarının ortaya çıkmasına zemin hazırlıyor diyoruz. Tabii daha sonra Roma İmparatorluğu ikiye ayrılıyor. Doğu ve Batı Roma olmak üzere. Batı Roma ise 476 yılında yıkılıyor. Ve böylelikle Roma uygarlığının da sonuna geliyoruz. Geçiyoruz bir diğer uygarlığımız olan Çin uygarlığına bakacağız. Çin medeniyeti Asya'nın güneydoğusunda yer almaktadır. Onun dışında orada yaygın dinler vardır. Bu dinler Konfüçyüslük, Taoizm ve Budizm dinleri yaygındır Çin coğrafyasında. Tabii Budizm dininin etkisiyle orada resim ve heykel sanatı da gelişme göstermiştir. Çin'in ekonomisine bakacak olursak Çin ekonomisi genellikle tarıma dayalı bir ekonomiydi. Çin'le ilgili söylememiz gereken diğer önemli bir bilgi ise Çin Seddi'dir. Çin Seddi'ni Çinliler niye yapmıştır? Türklerin saldırılarına karşı böyle bir set yapmak zorunda kalmışlardır. Uzunluğu 2400 kilometre uzunluğa sahip bir settir. İnşa etmişlerdir. Tabii dünyadaki birçok gelişmeye öncülük eden Çin ayrıca kağıdı, matbaayı, barutu ve pusulayı bulan uygarlık yine Çin uygarlığıdır diyoruz ve önemli olduğunu belirtiyoruz. Ondan sonra Çin uygarlığını geride bıraktıktan sonra geçiyoruz bir diğer uygarlığımız olan Hint uygarlığına bakacağız. Hindistan coğrafyası Asya kıtasının güneyindedir. Hindistan orada racalık adı verilen küçük prensliklerle yönetilmiştir. Onun dışında Hindistan'da belirgin bir sosyal sınıf ayrımı vardır. Yani bu sınıf ayrımına kast sistemi diyoruz. Kast sisteminde insanlar nasıl olmuştur? Çeşitli sosyal sınıflardan oluşmaktadır. Bunlar Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaisyalar ve Südralardır. Brahmanlar dediğimiz kimlerdir? Din adamlarının oluşturduğu tabakadır. Kshatriyalar asker ve asillerin oluşturduğu tabakadır. Vaisyalar tüccar ve çiftçilerin oluşturduğu tabakadır. Südralar ise zanaatkar ve işçilerin oluşturduğu sınıflardır diyoruz. Ve böylelikle dersimizi noktalıyoruz.
Sağlıcakla kalın gençler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.